CSKA orta saha oyuncusu Matvey Kislyak, Fenerbahçe'ye transferinin başarısız olmasıyla ilgili duygularını paylaştı. Sports Ru'ya konuşan genç Rus oyuncu, kulübünün Fenerbahçe'nin yaptığı teklifi reddetmesiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Sports Ru'ya konuştu. Aldığım teklif nedeniyle kesinlikle memnunum. Fenerbahçe iyi bir Avrupa kulübü. Bu, doğru yolda olduğum anlamına geliyor. Durmadan ilerlemem gerekiyor. Sonra daha fazla üst düzey kulüp bana ilgi gösterecek. CSKA yöneticileriyle şahsen görüşmedim. Kulübümün kararına saygı duyuyorum. Kulüp tekliften memnun kalmazsa kabul etmem gerekir. CSKA beni yetiştirdi, bana bir şans verdi ve burada oynamaya başladım. CSKA olmasaydı bunların hiçbiri olmazdı. Kulüpte mutluyum ve oynamaya devam etmeye hazırım.